Şimdi biliyorsunuz yakın süreçte 27 Nisan'da Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu başkanlık seçimi var. Ben yaklaşık 4 ay önce kıymetli kulübüme gidip müracaatımı yaptım, kabulümü aldım. Bundan yaklaşık 3,5 ay önce de Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu toplantısında bunu açıklamasını yaptım. Yüksek Divan Kurulu Başkan adayı olacağımı Nisan ayının sonundaki seçimlerde bildirimimi yaptım. Bugün de siz basın mensuplarına, kıymetli basın mensuplarına bunu açıklamak için sizleri burada davet ettik. Ben ve arkadaşlarım yaklaşık 11 aydır bu başkanlık seçimi için mücadele ediyoruz ve gerçekten Anadolu'yu karış karış geziyoruz. Bayramın birinci, ikinci günü bile Eskişehir'deydim. İnanın ailemden uzak, orada bir davet almıştım. Bilecik, Bozüyük ve Eskişehir'i gezdim. Anadolu'dan çok ciddi, çok güzel inanın iletişimler aldım. Çok güzel istekleri var. Anadolu insanı bambaşka biliyorsunuz. Onların isteklerini eğer başkan seçilirsem ki umudum ve arzum budur, uygulamak için elimden geleni yapacağım. Büyük bir gurur ve heyecanla uzun yıllardır Fenerbahçe camiasına hizmet etmenin onurunu taşıyarak önemli bir adımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na adaylığımı en içten duygularımla ve büyük bir kararlılıkla açıklıyorum. Teşekkür ediyorum. Gerisi hep aklımda. Onları size şimdi söyleyerek kısa bir özgeçmişimi anlatıp Fenerbahçe'mle ilgili sizle ondan sonra sizlerden arzu ederseniz sorularınızı almak istiyorum. 28 yıllık Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Benim Fenerbahçelik aşkım 14 yaşında Amigo Çetin'in davulunu başlayarak, davulunu taşıyarak başladı İnönü Stadı'ndaki maçlara gitmekle. Şu anda Kemal Danabaş yönetimimizin acar yöneticisi. Kemal'le 17-18 yaşlarımızda bizim o dönemlerin, şimdi artık öyle bir şey kalmadı. Onun da sebebini izah edeceğim birazdan. 17-18 yaşlarında bizim en büyük arzumuz Fenerbahçe'nin Beşiktaş'la, Galatasaray'la, Trabzonspor'la yaptıkları maçta kapalının ortasını almaktı. Geceden giderdik maçlara. Sabah 4'te 5'lerde ben Kemal'in, şu andaki Kemal Danabaş'ın çok sevgili yöneticimiz, çok başarılı yöneticimizin kapısına dayanırdım. Tek tek hepsini toparlardım. O saat 4'te 5'te kapalının ortasını alma mücadelesine giderdim. Bazen derbilerden galip gelirdik. Eğer o kapalının ortası giderse bizim için inanın bana hicaptı. Yensek bile inanın üzüntüyle bir hafta kendimize gelemezdik. Daha sonrasında o dönemde rüya takım olarak adlandırılan Fenerbahçe'nin, hatırlarsanız Henry Turner, Dallas Comegys, Ömer, İbrahim Kutluay, Ömer Onan gibi, Harun Erdenay gibi rüya takımı yapılmasında oldukça emeğim vardır. Hayata geçirilişinde şu andaki basketbol takımımızın nüvelerini oluşturan bir dönemdi o.
O dönemden sonrasında 1997 yılında Fenerbahçe FM'de, şimdi Fenerbahçe ile ilgili yaptıklarımı anlatıyorum. Fenerbahçe FM'de Spor Vizyon adlı programın, yani sizler gibi ben tabii profesyonel bir meslektaşınız olamam ama yaklaşık 3 yıl Fenerbahçe FM'de Spor Vizyon programının hem yapımcısı hem de sunucusu oldum. Bir anda sadece spor programlarında değil, inanın bana Türkiye'de yerel, bölgesel bir radyoyken, Allah rahmet eylesin, gene hep rahmetle anıyoruz şu anda. Sema Küçüksöz'ün büyük faydasıyla frekanslar getirerek radyomuza, sadece Türkiye'de değil, yurt dışında, Avrupa'da, Orta Doğu'da dinlenen bir radyo haline geldik ve o dönemde inanın bana reyting rekorları kırdık. Şimdi bunu söylemişken biliyorsunuz bizim efsane başkanlarımızdan biri Aziz Yıldırım tesisleşmede bize amatör şubelere yapmış olduğu katkılarla hala bunun semerelerini görüyoruz. Amatör şubelerde biliyorsunuz çok başarılıyız. 11 branşta da çok başarılı gidiyoruz. Dolayısıyla burada ben şu andaki çok kıymetli başkanımız, hiçbir şekilde ayrılmasını düşünmediğim, istemediğim, arzulamadığım, devam etmesini istediğim. Çünkü inanıyorum ki böyle bir başkanla, böyle bir vizyonla çok daha Avrupa'da, çok daha ilerilere gideceğiz. Sadece Türkiye'de değil. Şampiyonlukları çok çok fazlasını alacağız. Emin olun bana. Yani Şampiyonlar Ligi'nde finali zorlayacağımızı düşünüyorum. Emin olun bana. Bu başkanımızla, bu yönetimimizle, bu idari kadromuzla ve futbolcularımızla. Hepsi inanmış bir kadro. Hepsi yani birbirinden kıymetli. Pek çoğunu da yakından tanıyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Anadolu'yu gezdim dedim biraz önce size. Anadolu'dan bana söylenen şu: biz bu kutuplaşmayı istemiyoruz. Aziz Yıldırım başkanımızla Ali Koç başkanımızı lütfen barıştırın. Barışsınlar. Fenerbahçe bölünmesin, kutuplaşmasın. Ve ben size söz veriyorum. Eğer başkan olursam ilk icraatlarından bir tanesi bu iki gözü de başkanımızı barıştırmak olacak. Yüksek Divan madem Fenerbahçe'nin en yüksek mertebesi, umuyorum ki onlar da bu benim davetime icap edecekler ve mutlaka onları uzlaştıracağız. Fenerbahçe böyle birlik olacak, böyle kuvvetlenecek ve gene dünyaya nam salacak. Madem dünyanın en büyük kulübü diyoruz, bunu da mutlaka sağlayacaklarını düşünüyorum. Futbol Federasyonu'nu ikna edeceğiz. Merkez Hakem Komitesi'ni ikna edeceğiz. Rakip ve bizim için ezeli ebedi rakip ve dost olan rakiplerimizi ikna edeceğiz. İkna olacaklar ve ikna olarak o 28 şampiyonluğumuzu alacağız. 28 şampiyonluğumuz bize gelecek. Şimdi Futbol Federasyonu'ndan tabii ki şikayetlerimiz var. Nasıl şikayetimiz var? Gördüklerimiz var. Gözümüzle gördüklerimiz, birlikte yaşadıklarımız, basının şahit olduğu, bizlerin şahit olduğu. Turgay Şeren'in adına lig düzenliyorsunuz. Süleyman Seba'nın adına, rahmetli Süleyman Seba'nın adına lig düzenliyorsunuz. Rahmetli Ahmet Suat Özyazıcı'nın adına lig düzenliyorsunuz. Ama onların oynadığı senelerin şampiyonluklarını kabul etmiyorsunuz, öyle mi?
Öyle şey olmaz. Bunlarda da sizi ikna edeceğiz, merak etmeyin. Öyle bir teklif geldi. Teşekkür ediyorum sorunuz için. Aynı aday için iki ayrı yerden, iki tane önemli Fenerbahçe camiasının önemli adaylarından biri ama ne adayı açıklayacağım. Bu benim tarzıma uygun bir şey değil. Fakat ben 11 aydır yoğun bir mesai harcıyorum. 33 tane il gezdim, 12 tane belde gezdim. Bir hayli efor harcadım bu konuyla ilgili. Bu benim çünkü bir idolüm. Ben bunu çok istiyorum. Çocukluğumdan beri her Fenerbahçeli'nin mutlaka Fenerbahçe başkanı olmak gibi bir isteği vardır. Olmalıdır da zaten. Dolayısıyla herhangi bir birleşmeye çok fazla sıcak bakmıyorum. Fenerbahçe başkanlığı için şansımı sonuna kadar denemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Çok güzel projelerimiz var. Yönetimimizin yanında ona destek verebilecek, yani ekonomik anlamda onları rahatlatacak. Açık konuşmak gerekirse 11 aydır bunlarla da uğraşıyorum. TÜBİTAK'tan 3 tane gencimiz, ödüllü gencimiz muazzam bir proje hazırlıyor. Bir scout ekibi kuruyoruz. Bunlar tamamen kulübün dışında, tamamen benim sponsorlarım ve iş adamı dostlarım tarafından sağlanacak Fenerbahçe'ye bir altyapı desteği. Yani bakın şu ekonomik anlamda zorlukların olduğu bir dönemde Arda Güler'in satışından Fenerbahçe'nin 18 yaşında bir çocuk ve Real Madrid'e gitti. Şimdi Anadolu'yu gezerken hep bunlar rüya. Velileri bunları düşünüyorlar. Arda Güler örnek oldu, iyi bir örnek oldu. Çıtayı o kadar yükseltti ki bir anda 18 yaşında Real Madrid'in 11'inde gördük yani. Sakatlığı olmasa bu sene muhtemelen bütün sezonu oynayarak geçirecekti. Ama emin olun Arda Güler'ler çok. Ben en son seyahatimde bana bir futbolcu izlettiler. İnanın bana, bilenler, siz altyapıyı da izliyorsunuz. Yasir Boz'un tekniği, Arda Güler'in driplingi ve Muhammed Topraktepe'nin de sol ayağı. Hepsini bir arada gördüm bir futbolcuda. Yani inanın bana müthiş, müthiş. Fenerbahçe'nin altyapısına geliyor. O da bizim hediyemiz olacak. Ben kendisine o şekilde hitap ettiğim canım Vefa abim derim ben ona. Bu Fenerbahçe büyükleriyle, Şefik Mosturoğlu da çok iyi bir Fenerbahçelidir. Ceza bile almış bir Fenerbahçelidir. Sevil Becan keza öyle, Fenerbahçe'ye çok hizmetleri olmuştur. Hepsi birbirinden kıymetli Fenerbahçe kongre üyeleridir. Yüksek Divan Kurulu üyeleridir. Onlarla yarışmak ayrı bir zevk. Hepsi Fenerbahçe'nin menfaati için çalışacaktır. Onu da biliyorum. Bu bir bayrak yarışıdır. Hangimize lütuf edecekse Yüksek Divan Kurulu üyeleri, mutlaka ki eminim hepimiz birbirinden iyi hizmetler yapacağız. Ben söz konusu Fenerbahçe ise başka her şeyin teferruat olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'm neyi emrederse, Fenerbahçe'yi ne emrederse ben orada olurum. Ama ben şuna inanıyorum, bakın bunu yürekten söylüyorum. Ben Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkan adayıyım ama 27'sinden sonra da başkan olarak sizinle konuşacağım. Buna inandığım için diğer B planlarını şu anda düşünmüyorum.